Evet değerli izleyenler, bugün Arife olduğundan dolayı şu anda Milas Kapalı Pazar yerinde pazar kurulmuş durumda. Şu anda da sol tarafımda kuru yemiş çeşitleri var. Kameraman arkadaşım sizlere göstersin. Burada da çeşitli çeşitli kuru yemişler tezgahta yerine konulmuş durumda. Hemen yanımızda satıcı, sizi tanıyabilir miyiz?
Abdurrahman Köy.
Neler var? Fiyatlar nasıl? Satışlar nasıl gidiyor? Yarın bayramın birinci günü.
Fiyatlar normal. Satışlar tabii eski bayramlar gibi değil. Düşük. Vatandaşın alım gücü yok. Malum maaşlar, emeklinin durumu, Kurban Bayramı, kurban masrafı bir taraftan. Bizim şeker tezgahının önü önce bayramları kalabalıkta millet sıra beklerdi. Bu bayram maalesef çok düşük.
Peki şeker fiyatlarını biraz açıklar mısın? Kaçtan başlıyor?
100 liradan 250 liraya kadar değişiyor.
Kuru yemişler.
Kuru yemişler genelde 150, lüks kesim 500. Mesela badem, fındık, kaju 500, Antep 700. Kuru yemişler kilosu genelde 150. Pasta çeşitlerimiz 130. Tabii 100 lira olanlar da var, biraz ekonomi olan. Malum.
Peki yarın bayramın birinci günü neler söylemek istersiniz buradan izleyicilerimize?
Cenab-ı Allah herkese hayırlı bayramlar. Hatasız, kazasız, orman yangını olmayan, böyle bir afet olmadan iyi bir bayram dilerim herkese.
Evet değerli izleyenler, hemen sağ tarafımızda meyve sebze tezgahı kurulmuş durumda. Burada da domates, patlıcan, kabak, biber tezgahta yerini almış durumda.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, teşekkürler. Kiraz satıyorsunuz.
Kiraz satıyoruz, Isparta'dan getiriyoruz, Uluborlu'dan. Kirazlarımız dalından, Milas'ımıza özel bu bayram şeysi yaptık. Fiyatlarımıza uygun 80 lira, 60 lira, 120 lira kalite olan ihracata gidiyor onlar. Bu şekilde devam.
Yarın bayramın birinci günü neler söylemek istersiniz?
Yarın bayram birincisi günü herkesin bayramı kutlu olsun şimdiden. Allah da kaza vermesin cümlemize. Allah bir daha nasip etsin. Bu şekilde yani.
Fiyatlarımız bugün gayet iyi bayram haftası olduğu için. Ama vatandaşın da alma gücü bayağı da zayıf. Bu şekilde devam ediyoruz.
Mesela domatesin kilosu ne kadar?
Domatesin kilosu şu an 25, patlıcanın kilosu 25. Geçen hafta 15'e kadar düştük yani. Bu şekilde fiyat.
Yani bu hafta zam var.
Bu hafta bayram haftası olduğu için vatandaşımız kurbanla yüklendiği için mi bilmiyorum. Tabii yanında domates alacak. Mangal yapmak için patlıcan, kebaplık falan istedikleri için durumu yani. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Allah herkese mutlu etsin. Güzel bir bayramımız geçirmesini istiyorum. Türkiye için hayırlısı olsun.
Geçen hafta pazara gelmemek için bilmiyorum ama fiyatlar uygun yani. Gayet güzel.
Neler aldınız? Ve ne kadar tuttu aldığınız eşyalar?
Neler aldık? Aldığımız eşyalar 1000 TL falan tutmuştur.
Ne aldınız?
Kıyafet aldık, kiraz aldık. Yani başka da aldığımız bir şey yok. Bütün herkesin bayramını kutluyorum. Herkesin kurban bayramı kutlu olsun.
Fiyatlara normal. Biraz daha iyi eskisine bakarak.
Düşüş var mı peki?
Biraz düştü tabii, düştü.
Ne kadar gidiyor mesela bugün? Ne kadar?
Bugün salatalık aldım. 30 liradan 2 kilo 60 lira. Domates aldım 110 lira. Şu poşet. Şu poşet. İşte öyle öyle alışveriş yapıyoruz yani.
Salatalığı 10 liraya alıyordum, şimdi 30 lira diyor.
Yükseliş var diyor.
Yükseliş var.
Peki kurbanlık aldınız mı?
Kurbanlık aldım. Ortak aldık.
Emekli misiniz yoksa?
Emekliyim.